Merhabalar, Sultan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Başlayalım. Önce yüz yirmi beş gram margarinimizi döküyoruz. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz ve karıştırıyoruz.
Bunu da
Önce sıvı yağımızı karıştıracağız margarinle beraber. Karıştırdık. Üzerine bir yemek kaşığı toz şekeri döküyoruz. Bir tatlı kaşığından biraz az tuzumuzu döküyoruz.
Du.
Bir yemek kaşığı sirkemizi döküyoruz.
Elimi
Sirke kıyır kıyır olması için gerekli. Ve bir yarım e, paket kabartma tozunu ekliyoruz. Şimdi karıştıracağız.
Ben
Şimdi yavaş yavaş un ilave ediyoruz. Unu yavaş yavaş ilave etmenizde fayda var. Yumuşak bir hamur olacak.
de diyor.
Biraz daha un ilavesi yapıyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Bu ne?
Hamur yapıyoruz. E, hamurumuzun kıvamı böyle olacak. E, ben yarım malzemelerle yaptım. Dilerseniz misafiriniz fazla olursa ya da siz daha fazla yapmak isterseniz ölçülerin bir katı fazlası yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker yerine iki yemek kaşığı şeker. E, ben yaklaşık bir buçuk bardaktan biraz fazla un kullandım. E, bir buçuk bardak değil üç bardak dört bardak un kullanabilirsiniz.
Ne?
E, şimdi kurabiye hamurumuz hazır. Kurabiye hamurumuzun şekillerini yapmaya başlıyoruz. Daha sonra fırına vereceğiz.
Bu ne?
Benim oğlum arabaları çok sevdiği için ben araba şeklinde yapacağım. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Anne ben de bundan attım.
Hı hı. Evet, sen de yapıyorsun.
Ben de.
Bir dakika oğlum.
Ben de bundan.
Devam ediyoruz şekil vermeye. Al bakalım. Bastır bakalım. Bastır, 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 bastır. Evet. Şimdi kaldıracağız o şekli. Mehmet Ali. Kaldır bakalım. Evet.
Ne?
Pervaneli yapacağım. Şekil vermeye devam ediyoruz biz.
Anne.
Biz şeklimizi verdik. Şimdi yumurta sarımızı sürüyoruz. yüz doksan derece fırına atacağız. Altı üstü kızarana kadar pişireceğiz.
Az.
E, hepsini yumurta sarısına buladık. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Ve kurabiyelerim pişti. Şimdi servis edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı günler.